Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sadece 3 malzeme ile evinizde canınız tatlı istediğinde yapabileceğiniz oldukça kolay, çok da lezzetli ve sadece Gaziantep'lilerin bildiği çok güzel bir tatlı tarifiyle geldim. Lohusa kuymağı nasıl yapılır? Hemen detaylıca anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. Tatlımız için şöyle bir çay bardağı unu tavaya alıp hiçbir şey eklemeden orta dereceli kısık ateşte yavaş yavaş kavuracağız. 1,5-2 dakika kadar sürebilir. Unun rengi değişmemeli, kahverengileşmemeli ama çiğliği gitmeli, kokusu çıkana kadar kavurmak deyimi var ya, o şekilde arkadaşlar 1,5-2 dakika kadar yavaş yavaş ağır ateşte kavuralım. İyice kavrulduğundan emin olduktan sonra rengi koyulaşmaya başlamamalı arkadaşlar, kahverengileşmemeli, bunu her zaman dikkat edin. Şöyle un koyduğum çay bardağıyla ölçtüğüm 5 çay bardağı, pardon su bardağı değil, 5 çay bardağı soğuk suyu unun üzerine ekliyorum. Soğuk su olduğu için topaklaşma olmayacaktır. Çok az bir şey olursa da şu şekilde karıştırarak, kaşık yetersiz kalabilir. Hemen bir çırpıcı alarak çırpıcıyla karıştıralım. Onlar dağılacaktır. Eğer dağılmaz ise tatlı piştikten sonra içerisinde topak kalırsa blenderdan geçirebilirsiniz. Ama kalmayacaktır. Şu şekilde iyi kavurursanız ununuzu topaklaşma olmaz. Şu şekilde yavaş yavaş kaynayıp koyulaşana kadar iyice çırparak karıştıralım. Çok güzel bir lezzet arkadaşlar. Bu tatlıyı Antep'te yeni doğum yapmış lohusa kadınlara yaparlar. Gelen misafire ikram ederler orada. Yeni doğum yapmış kadın da tüketir. İlk zamanlar böyle bağırsak sıkıntısı, hazımsızlık sıkıntısı çekerse bu şifa olur diye düşünülür. Bilmeyenleriniz vardır muhakkak. Ama kısaca bu şekilde anlatmış olayım. Bakın istediğimiz kıvama geldi. Muhallebiden bir tık daha akışkan, koyu bir kıvamda olmayacak. Bakın göz göz kabarmaya başladıktan sonra ocağın altını kapatalım. Hemen servis edeceğimiz kaselerimize alalım. Büyük bir kase kullanmayacağız. Küçük kaselerde servis edilir genelde. Ben 3 kişilik yaptım. Bu bir çay bardağı un ölçüsüyle 3 kişilik 3 porsiyon tatlı çıkıyor. Bunu yarı ölçüsüne düşürürseniz 1-1,5 porsiyon çıkar. Bir kişiye yeterli olur. 2-3 katına da kişi sayısına göre çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Hemen sıcak sıcak servis edilmeli. Sıcakken, ılıkken tüketilmesi gerekir.
Şimdi üzerinin sosuna geçelim. Bu özelliği bol tereyağlı, yani bol sade yağ. Aslında Antep'te sade yağ kullanılıyor. Ben tereyağı kullandım sade yağım olmadığı için. Tereyağını şöyle eritiyorum ve üzerinde biriken beyaz köpüğünü alıyorum. Çok yakmayacağız. Sadece üzerindeki o beyaz biriken köpüğü alana kadar beklesin. Üzerine şöyle birazcık Antep fıstığı ekledikten hemen sonra fıstığı yakmamak adına yağın altını kapatıyorum ve tatlıların üzerine gezdiriyorum. Çok yağlı olduğunu düşünebilirsiniz. Evet, yağlı bir tatlı. Çünkü yeni doğum yapmış bir kadına yapılıyor. Bu yağın hazımsızlığına, bağırsaklarına, midesine iyi geleceği bu tatlının düşünüldüğü için biraz yağlı oluyor. Zaten içerisine muhallebisine de yağ koymuyoruz. Sadece su, un ve şekerle, birazcık da sade yağ ile çok güzel bir tatlı, çok da şifalı, gelenek, görenek ve kültürlerimizi yaşatmak adına hala yapılan bir tatlı arkadaşlar. Fıstığınız yoksa sadece yağ ekleyebilirsiniz. Fıstık şart değil ama böyle süslemek, daha lezzetini artırmak için varsa Antep fıstığı mutlaka ekleyin diyorum. Gerçekten hiç soğumasını beklemeyeceksiniz. Böyle sıcak sıcak ılık ılık ikram edilir. Bu şekilde hemen yenir. Çünkü yağının donmaması gerekiyor. Bu lezzeti mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok beğeneceğinizden eminim. Beni izleyen Antepli hemşehrilerimden de desteklerini bekliyorum. Eğer eklemek istedikleri bir şey varsa yorumlarda yazabilirler. Şöyle yapılır, böyle yapılır diye, ama benim bildiğim usulde böyle yapılıyor. Deneyecek olanlara da afiyet olsun diyorum arkadaşlar. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şöyle bakın, ay gerçekten kaymak gibi bir lezzet. Uzun zamandır ben de yapmamıştım. Bana da çok iyi geldi. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerde inşallah yeniden görüşebilmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.